Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev vlogu yapmıyoruz. Normal vlog yapıyoruz. Aslında odama yani gerçek evimize gidince şey olabilir. Gerçek ev vlogu yapabiliriz. Çünkü orada bir daire ve sessiz olmalıyız birazcık orada.
Yok kardeşim.
Arkadaşlar bura normal bir ev, iki katlı bir ev.
Dolabı aç. Dolabı aç. Dolabı aç. Dolabı aç.
Arkadaşlar yeni dolap getirdim.
Dolabı aç.
Kıyafetlerimi.
Tuşunu. Tuşunu. Göster bana.
Arkadaşlar. Haydi bay bay.
Ya open up.
<laughs> Lan arkadaşlar yemin ederim bugün tuttum.
Seni FBI open up. Uya.
Abi gelmiş, ben de babam sandım. Arkadaşlar ben dolabın içine.
Gelmiş burası.
Lan lan yemin ederim kapanıyor. Flash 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 aç. Arkadaşlar flash açacağım, bekleyin. He, flash açmıyorum.
Gel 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 gel.
Gel.
<laughs> Tamam.
Geliyorum.
Gel.
Lan hayır.
Sen gel gel gel.
Lan ne yap? Oh, sırtımı kırdın. Al kırdın kırdın. <laughs>
Hadi çıkartır mısın üstünü oğlum?
Anne vlog çekiyorum, ne yapalım? Kamo sen dışarıyı biraz gezdir, tamam.
Oğlum dışarı neden gezeyim ben?
O zaman sen arkadaşlar ilk defa bu vlogu izliyorsa yeniden evi tanıt. Ben zaten geleceğim bak.
Tam da arkadaşlar ilk defa izliyorsanız ikinci vlogu da izlemenizi tavsiye ediyorum.
Sakın
Şu anda bu kanala girin ve ikinci vlogu da izleyin.
evi göster. İkinci hani ev var ya, ikinci evi göster. Dedemlerin evini göster. Tamam mı?
Şimdi hırkamı giyiyorum.
<laughs> İlk evi göster.
Ben de bunu nasıl çıkartmışım ki?
İlk evi göster. Ondan sonra dedemlerin evini. Arkadaşlar
Babamı uyandıralım mı arkadaşlar?
Arkadaşlar en son fake bir video atmıştık. Ondan sonra annem bizi vallahi amele <laughs> tokat manyağı yaptı. Yanında silah patlattım. Üf, çok fena oldu.
Onu da bir ara gösteririz değil mi?
Arkadaşlar acayip bir şey ya. Ama o kırıldı.
Beşinci bölüm
Nasıl bir aldıysa böyle bam diye kırdı.
5. bölüm fragman diye atarız onu. Konuda. Değil mi? Kıçımı göstermeyeyim de götümü göstermeyeyim de kameraya.
5. bölüm.
Sonra şey olmasın.
Arkadaşlar şimdi istiyorsanız hatta Kemal size dedemlerin evini falan göstersin. Eşyaları göster. Bu yemekler geldi. Çok dikkatli ol Kemal. Neyleri göster? Terliklerinle git lan. Terliklerinle gidince sanki böyle daha havalı olur. Terliklerini göster. Bir de bizim şeyi göster.
Dur oğlum, sessiz ol, sessiz ol.
Çardağı göster.
Arkadaşlar şimdi ben uyandırmaya gidiyorum. Üst kata gidiyorum. Fansı burada yok. Şimdi engel olmasın. YouTube'uz. Oğlum YouTube'u değiliz de. YouTube'a gibiyiz. <laughs> Günaydın. Vlog çekiyorum. Anlaşıldı mı?
Arkadaşlar bu sıçarak. Hadi 6 dakika olmuş. Bu da babaannemin kolları. Bir tane kolunu göstereyim. Kopartayım. İçini göstereyim şimdi. Şunda bu. İçini gördünüz mü? Bakın şunu da içini göstereyim. Bunun da içini gördünüz mü? Arkadaşlar bu sıçarak. Öyle. Bu ocağı gününe uyanmış mı? Benim tanıcım abi. Yapıyor bunu.
Arkadaşlar, hatta şimdi videomuzu bitirelim.
Bay bay.